Gençliği ve evlenmesi. Her bakımdan insanların en üstünü olan Muhammed aleyhisselâm, daha gençlik yıllarında Mekke halkı arasında akranlarına göre çok beğenilmiştir. Güzel ahlakı, insanlara görülmemiş bir şekilde iyi davranması, sakinliği, yumuşaklığı ve diğer üstün halleriyle sevilmiştir. İnsanlar bu hasletlerinden dolayı ona hayran olmuştur. Mekke halkı gördükleri şaşılacak derecedeki doğru sözlülük ve güvenilirlikten dolayı ona El-Emin, yani kendisine her zaman güvenilir lakabını verdiler. Böylece gençliğinde bu isimle meşhur oldu. Peygamberimizin sallallahü aleyhi ve sellem gençlik yıllarında Araplar koyu bir cahiliyet devri yaşıyorlardı. Puta tapmak, içki, kumar, zina, faiz ve daha birçok çirkin işler aralarında yaygınlaşmıştı. Muhammed Aleyhisselam onların bu bozuk hallerinden son derece nefret eder. Her kötülüklerinden daima uzak dururdu. Bütün Mekke halkı onun aleyhisselam bu halini bilirler ve hayret ederlerdi. Putlardan şiddetle nefret ettiği için asla yanlarına yaklaşmazdı. Putlar için kesilen kurbanların etlerinden hiç yemedi. Çocukluğunda ve gençliğinde kendine ait koyunları Ciyat Dağı ve civarında güder, geçimini böyle sağlardı. Bu şekilde aşırı derecede bozulmuş olan cemiyetten uzak dururdu. Bir defasında Eshab-ı Kiram Efendilerimize koyun gütmeyen hiçbir peygamber yoktur buyurmuştu. Ya Resulallah, siz de güttünüz mü dediklerinde evet ben de güttüm buyurdu. Sevgili Peygamberimiz yirmi yaşlarında bulunduğu sıralarda Mekke'de asayiş tamamen bozulmuştu. Zulüm son derece yaygınlaşıp mal, can ve namus emniyeti kalmamıştı. Mekke'nin yerli halkı ticaret ve Kabe'yi ziyaret için gelen yabancılara haksızlık ve zulmediyorlardı. Zulme uğrayan kimseler haklarını almak için müracaat edecek bir yer bulamıyorlardı. Bu sırada ticaret maksadıyla Mekke'ye gelen Yemenli bir tüccarın malları As bin Vail adında bir Mekkeli tarafından zorla elinden alınıp gasp edilmişti. Bu hadise üzerine Yemenli Ebu Kubeys Dağı'na çıkıp feryat ederek hakkının alınması için kabilelerden yardım istedi. Artık zulmün had safhaya ulaştığını dile getiren böyle hadiseler üzerine Haşim ve Zühre oğulları ile diğer kabilelerin ileri gelenleri Abdullah bin Cüd'an'ın evinde toplandılar. Yerli yabancı hiç kimseye zulüm ve haksızlık yapılmamasına, zulme mani olmaya ve haksızlığa uğramış olanların haklarını almaya karar verdiler. Bu maksatla bir adalet cemiyeti kurdular. Sevgili Peygamberimizin aleyhisselam genç yaşta katıldığı ve kuruluşunda da çok tesirli olduğu bu cemiyete Hılfül Füdul denildi. Daha önce Fadıl adında iki kişi ve Fudayl adında biri tarafından da böyle bir cemiyet kurulmuştu.
Onların önceden kurdukları cemiyete izafeten bu isim verilmişti. Bu cemiyet zulmü önleyip Mekke'de bozulmuş olan asayişi yeniden kurdu. Tesiri uzun müddet devam etti. Resulullah Efendimiz sallallahü aleyhi ve sellem kendisine peygamberlik bildirildikten sonra Eshab-ı kirama anlatıp Abdullah bin Cüdan'ın evinde yapılan yeminleşmede ben de bulundum. Bana o yeminleşme kırmızı tüylü develere, servete sahip olmaktan daha sevimlidir. Şimdi de böyle bir meclise çağrılsam icabet ederim buyurdu.